Masa tenisi gibi ve buna benzer sporlar ve birçok bunun gibi sporlar bize ritim kazandırır, koordinasyon kazandırır, el becerisi, ayak ritmi kazandırır. Onun için çocuklarımıza masa tenisi gibi, kortlu tenis gibi veyahut da ritim içeren el ayak koordinasyonunun beraberce gelişmesine yardımcı olan sporları çocuklarımıza, buna dansımız da dahildir. Buna işte diyelim ki ayak ritmi içeren folklor oyunlarımız da dahildir. Bunun gibi fiziksel aktiviteler sağ ile sol arasındaki ritmin kazanılmasında koordinasyonu önemli olduğu için özellikle skolyoz açısından veyahut da yarın değilse öbür gün ankilozan spondilitin kapınızı çalmaması için sağ ile sol kalçanın dengede olması için gerekli, aslında şart olan, zorunlu kılınması gereken sportif faaliyetlerdir. Onun için lütfen bunlardan birilerini keşfedin. Çocuklarınızı bununla gerek jimnastikle, gerekse dansla, gerekse de işte masa tenisi gibi sporlarla meşgul olmasına siz de teşvik etmiş olun.